Evet, du-, dubanın soluna alacak şekilde ilk dubayı girdik. Bütün dubaların arasında slalom yaparaktan geliyoruz. Ayaklarımız yere değmeyecek, dubalara değmeyeceğiz. Evet, buradan sekize girdik. sekize girdikten sonra sağdan sekize girdik. Tam karşıya geçiyoruz. sekizdeki çizgileri taşmayacağız. Çok daralıp da kendimizi kilitlemeyeceğiz. Evet, gaz ve freni bırakıyoruz. Yine ayağımız yere değmeyecek. Motosikleti söndürmeyeceğiz. Evet, bu şekilde geldi. Başladığı yerden artık çıktı. Bu sarı çizgiden düz bir şekilde gitti. Sarı çizgiyi başından ve sonuna kadar düz bir şekilde gidecek. İleride sol ayağını koyacak şekilde durduk. Ondan sonra iki ayağımızı da koyabiliriz. Evet, ileride dubalarımızdan da kaçış var. Yani ortada bir çukur varmış gibi. Hızımız yirmi kilometre hızla. Ya solundan ya da sağından kaçıp motosikletimizi durduruyoruz.